Oğlum Malis'te adamın can gitmiyor amına koyayım.
Kalkan taktı, bir de skill yoktu. Şu an vurdum. Var orada amına koydum ya.
Bir daha Malis attım. Yani sıkıntı var burada amına koyayım.
Sonunda amına koyayım ya.
Zor öldü he. Aslanım önündekiler düşman herhalde bunlar. Buraya sardım bir tor amına koyayım. Maliler vuruyor birbirlerine ama. Aslanım tanker var solda Malisli.
Bende.
Malis diyoruz amına. Bunun da adı adı farklı amına koyayım. Alışık Malis diyoruz. Sana bir hel attım sana, dayan amına koyayım. Çık oradan çık. Dur bir restore basalım. Geldi mi sana restore? Yok amına koyayım. Aslanım Godless'e Malis attım. Oha oğlum kaç kişi la bunlar?
<laughs> Ne bileyim, girdim aralarına çıktım amına. Toraç.
Aslanım ne varsa attım buraya vallahi. Da bunlar yer bize ha.
Oğlum lag mı var amına koyayım ya?
Lag var lag. Ben de atıyorum geç düşüyor ya. Nereye gitti bunlar ya? Aha geliyor. N on yedi D B L. Aa Malis'i de yar aslan öldü amına koyayım. El çok yavaş kalkıyor iyi bu ya.
Ya öyle yapacak bir şey yok.
Biraz daha şey atsa, yakın seri atsa çok güzel olur.
Okçular var burada.
Feraus.
Evet.
Atamadım ki abi. Tam eli kalktı, uzaklaştı, atmadı amına koyayım. Dönüp kesecekler seni ha. Aslanım bir el attım sana, dur bakayım.
Oyna.
Bir tor da uzat, tor uzattım onu ya. Ama düşene kadar kaçıyor abi adam. El çok sıkıntı ya. Malis dönsün de bir malis atayım ona. Aslanım bir daha malis yok.
Bende kaldı.
O arkadaki rump nerede? Tohum attı amına koyayım.
Aa. Oğlum biri daha koşuyor lan.
Burada tohum nasıl atıyorlar? Ona da malis attım. Malis de o da aslanım. Burada tohum nasıl atıyorsun aslanım? Heye falan yok herhalde burada.
Asam sağ altta ışından var bak.
Bundan mı atıyorsun tohumu?
Hı hı.
Ya ondan biri hani burada H, M olayı yok mu?
Yok önceden varmış ama kaldırmışlar herhalde.
Sadece I lan U'yu açmışlar he. K var, U var, I var, F var, T var galiba.
Kanka keş işi şu an yok burada. Beta bu. Geliyorlar.
İbo'cum kafana, kafana tor açtım amına koyayım. Bir restore atayım da var ölmez.
Amına koyduğumu koyayım ya.
Might midir nedir, attım ona bir malis. Çok uzakta ya, atmadı gene. Çok uzağa gidince atmıyor ya. Bado ne amına koyayım ya. Just var bak önünde malisli.
Attın mı ona?
Varıyor galiba tam önünde ya, attım.
Çok gitti oğlum o. Sol taraf var.
Suskun var suskun. M B'li. Bunda birleme falan var herhalde. Asas var. Mike. Solda Diat var. Canı da az. Diat E midir nedir? Kaçtı o da ya. Spek var spek. O da gitti. Aslanım Moer diye biri var arkanda. B B'li malisti Moer. Yeşil pelerini var. Tam önümde bir daha tor ayırdım kafama.
Gördüm gördüm.
Amına koyayım öldük mageler vurdu ya. Üf ananı sikeyim altı yüzden döndü. Bir restore atayım da şuradan kaçalım ya. Aslanım bir kür attı canım.
Kanka Knight'a alıştın ya ondan.
Biraz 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 da kasıyor ya.
<clears throat>
Kulak su atamadık gene amına koyayım. Çok çok yavaş kaldırıyor elini. Adam hemen uzaklaşıyor.
Oo gitme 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 gitme.
At, atmıyor amına koyayım. Oğlum ne oluyor lan? Al aldım sana ya. Dur bir kür de atayım sana. Kür de attım. Çok yavaş eldi ya. Mage mi la bunlar?
Hmm.
Dur bakayım şuraya bir tor uzatayım. Aslanım uzaktık ama yemez herhalde orası. Çok kalabalık aslanım ya.
Bizimkiler de onlara pusu attı amına koyayım.
Buraya girme. Aslında oyun kalabalık ha, güzel.
Musti olma yanında biri televizyon mu izliyor amına?
Televizyonu mu? Dur ben kapatayım. Televizyon. Başka bir yer yok mu ya? Dolanalım.
Ya burada oğlum daha ne bol bura.
Hep aynı yerden. Ha önümüzde bir Ordeal diye biri var. Ordeal, Ordeal efsanesi. Ares'ten gelmiş herhalde biri.
Aynen.
Çok uzakta atamıyorum ya.
Of adama tek attım <laughs> amına koyayım.
Bunu nasıl vurdun onu? Oğlum bir kişi daha var arkanda. Neo diye biri İbo. E B'li. Malisi de var İbo, arkandan geliyor ha. Kür aldı aman abi.
Kaçar mı benden oğlum? İstediği kadar kür alsın amına.
O tor, tor işledi herhalde ona. Kaç vurdun?
Görmedim ki.
Burada şey olayı aynı galiba değil mi? Diyelim hepsi aynı hızda koşuyor.
Aynen.
O, o iş mesela güzel olmuş. Hepsinin aynı hızda koşması ya. Çünkü pres de arkada kalmıyor falan muhabbeti. Aslanım orada da bir malis çaktım. Defansını kırdım onu. Okçu alacak onu ama.
Kim nasıl ok çalacak onu ya.
Abi siz almanız lazım onu. Oğlum o adam kür mü aldı? Nasıl ölmüyor? Ölmedi mi o adam?
Yetişemedim ki.
Oğlum nereye gittiniz öyle ya? Nereye gittin lan?
Peşindeyim oğlum işte.
Nereye gitti o adam aman koyayım? Benden de uzaklaş.
Aa V S'ye durdu benden. Ama kaçtı.
Aa bana doğru geliyor. Aa aslanım bir D B daha attım ona.
E fullledin canını amına.
Yok lan G B gitmedi aman abi, işlemedi. Uzaklaşınca atmıyor. Nereye kayboldun lan sen? Şu canavarlardan ne çıkıyor? Adamlar canavar kesiyor.
La kanka V S atak bari kaç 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 diyor.
Ata, atayım mı adamı?
Dur dur atma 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 dur.
Adam yazı sana mı yazıyor?
Aha. Onu yazdın okuyabiliyorsun.
He.
Aha. Dur bakayım atayım bundan V S o zaman.
Ya bak o olay da güzel ha, yazdığını okuyorsan. At bakalım.
Bunlar işi çözen piçlere benziyor. <laughs> Bakalım. Gel.
Elinde farklı item var, sende farklı var.
Hani aslanım kesme nerede işi çözmüş amına koyayım.
Ne bileyim böyle durunca bir an V S.
Dedim herhalde biliyor he.
Herhalde dedim iyidir. Haydi aslanım oturmaya mı?